Merhaba, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugünkü Brawl Stars videomuzda kalan Brawl Pass'ı alacağız.
Aldık.
Aldık değil kızım, açtık 23 tane kutuya 23. seviyeye kadar geldik. Hiçbir şey çıkaramamıştık. Şimdi 2, 4, 5, 6, 7 tane kutu açıyor. 8, 9 tane kutu var ama Gale'yi almak garanti.
Gale'yi al.
Ha ben şöyle düşünüyorum. Lan hem Gale'yi alacağım hem Sport'u alacağım. Öyle bir video izleteceğim size.
Bence çıkar.
Çıkartabileceğim. Kupa yolu da bitti ya.
Evet, kupa yolu bitmiş.
Ya abi sport, yani kupa yolunu bitirdik. Abi sportu versin artık bana ya. Port mudur, kort mudur, nedir artık bilmiyorum.
Kupa yolu bitmesine şu an inanmıyorum.
Hadi hazır mısın?
Evet, ilk ben açacağım.
Hadi ilk açımı sen yap. Hadi. Oba. 50 altın. Keşke ilkini ben açsaydım. İlkini ben açsam.
Sen bunu aç.
Tamam. Çıkacak mı?
Bilmiyorum.
Çıkartıyorum ben ya. Çıkart yavrum. 3. Yine boş. En azından altın alıyoruz. Ama bunlar da doluyor. Bak bunlar filan dolduğu sürece bizim çıkarma şansımız çok. Yani bayağı karakterimi maxladım çünkü. Savaş kutusu 24. Abi hiçbir şey. Ya çok şanssızım ben ya. En son şans eseri sen diye çıkardıktan sonra şunu alalım. Önce. Kime basalım bunu acaba?
Bence Gale'ye bas sonra.
Ama şimdi basmamız lazım.
Ha.
Ems'e basalım. Ems iyidir. Ems iyidir.
Emre'cim.
Değil mi? Tamam. Şunu hemen alıyorum. Sıra bendeydi. Geldi.
Geldi mi?
Gale değil kız. Gel gel. Gel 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 gel.
Gel.
Gel lan. Gel. Ofu Serra geliyor Zeynep.
<laughs>
Yine boş. Ems'de aldık. Babam Ems'i de aldık.
Orada kal. Orada kal.
Orada kal.
Şimdi bende sıra.
Aha bunu aldık yine. Yine Ems'e mi basalım?
Evet.
Yine Ems'e basalım.
Dur Serra.
Oo 50 tane aldık. 200 altını da kaptık. Tamam. Oo çok ileri gidiyorum be arkadaş. Arkadaş.
Beni.
<laughs> Beni diyor. Serra da geliyor abi. Aç şuna. Bas ona, bas bir şey. Sıra bende.
Brawl Stars'a girme.
Bu sefer çıkartıyorum abi.
Buraya gelmek istiyor çocuğum.
Abi şimdi ister misiniz gal çıksın? Sen de. Ya neden bende bu kadar şans? Hiçbir şey yok ya.
Baba buraya gelmek istiyor. Ben onu nasıl alacağım?
Vallahi nasıl alacaksın? Hadi büyük kutuyu sen aç. Bu şerifi sana bırakıyorum.
Baba alamıyorum.
Ve gel. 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 <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bu tiple sen bize gali çıkarırsan var ya.
<laughs> Rujları sürüyor.
Bu tiple gale çıkarsa var ya. Dur.
Al izle.
Aha 5 tane geldi yine ya.
Ya 4 tane gelecekti.
Yine bir şey çıkmadı ya. Hep Serra senin yüzünden, farkında mısın? Ha bas. Sakin. 200 yükseltici geldi.
Bir.
<laughs> Serra basıyor vallahi bize ya.
Gale aldı babam.
Evet al Serra Gale'yi.
İşte bu. Dur kız, bir kaleyi göstermedin bize, herif ne yapıyor ne ediyor ya. Abi yeni rozet de verdi bize Gale'nin. Onu da aldık. Ve son iki tane kutu açalım, ondan sonra şu Gale'yi bir deneyelim. Ama ben hala sportun çıkacağını ümitliyim. Hadi be, çıkar şu sportu be. Hadi be ya. Hadi be ya. Çıkartmadın mı? Son.
Bitti.
Bitti. Ama şimdi Gale'yi deneyeceğiz. Allah Allah. Abi ne bahtsız adam oldum ben, çıktım ya.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından kaç tane kutumuz varmış? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Sonra yeni gale al.
Bayağı kutu var ya. Bayağı bayağı ileriden bu Brawl Pass'ta tekrardan yine videoları çekeceğiz abi. Kutu açılımı yapacağız. Ama şimdi öncelikle ben Gale'yi deneyeceğim. Gel. Hadi al onu. Al onu oyala, ben şu videoyu bitireyim. Son 5 dakika kaldı. 1-2 maç yapayım şununla. Al onu oyala.
Gel.
Tamam, ben yapıyorum.
Sen orada yap.
He. Şöyle yapayım. Seni göstereyim. Kendimi gösteriyorum ben. Tamam mı? Tamam, ben onu keserim, editlerim. Evet, şimdi Gale'i alıyorum. Gelle bakalım, ilk denemeye çıkacağız abi. Aha, mağara arası çift hesaplaşma değil. Bu ihtiyar amcayla bir tek hesaplaşma yapayım. İlk defa Gelle oynayacağım ve Gelle oynadıktan sonra bakacağım ki bu Gel bizim işimize yarar mı yaramaz mı? Ufak bir analiz videosu da diyebilirsiniz buna.
Gel sen de al bunu da.
O 2, 3, o 1080 vuruyor, güzel vuruyor. Kardeş. Abi bu şeymiş lan, ben bunu Jackie zannettim ha. Yalnız şey konusunda biraz sıkıntılı yine bu karakter ha. Kutu açma konusunda sıkıntılı. Belki dibine girdiğim zaman yine 1080 vuruyor, yetmiyor. Şunları açmaya çalışıyorum. İlk amacım kutulara verdiği hasara bakmak. Yani şöyle iki kutu olduğu zaman belki birazcık daha iyi olabilir. O alan hasarı veriyor. Evet, geldi. Bunlar da acemi galiba lan. Şunu alırız biz abi. Hop. Ne yapıyorsun kardeş? Bu bana ulti atacak abi. Lan botlarla mı oynuyorum ben? Botlarla oynuyorum galiba, yine sıkıntıdayım ha. Onu da kestik.
Abi bot galiba la bunlar. Aynen. En azından bir birincilik alalım ya. Şu kutuları açalım. Mesela Gale kastı diyelim. Kastık Gale'yle kutuları açmak istiyoruz. Yine az vuruyor ya. Yani Gale yine kutuları az vuruyor abi. Yani ama yani şeyde elmas kapmacada falan çok fonksiyonel oynayabilirsin bu karakterle. Şöyle taktik amaçlı da oynayabilirsin. Yani kendini atmak için filan karakteri böyle ne bileyim tek hesaplaşmada kaldın. Ultisiyle belki iş yapabilirsin. Belki ultisiyi basıp adamı direkt zehrin içine atabilirsin. Gaz bulutunun içine atabilirsin. Ama deneyeceğiz bakalım. Bir maç daha yapayım. Şu Gale'yi bir tamamlayalım. Evet Jill. Gel bakalım buraya. Gale. Dale don dale. Evet Dale don dale geldi abi. Alalım. Farz ediyorum şimdi ikili geldim abi. Vuruyorum. Yani kimine 720 vuruyor, kimine 300 vuruyor. Ha şuraya mı takılıyor, duvara mı çarpıyor? Yani kutu şeyi çok zor bir karakterin. Yani gerçekten zor yani. Karakterle yani kutu kasıp çıkarmak falan zor ama ondan sonra saldırısının menzili falan çok iyi. Yani saldırının gerçekten şeyi baya baya aba hesaplaşmaya kaldım. Baya ileri hasar veriyor yani. Mesafesi baya yüksek karakteri. Bir kafamıza meteor düşmediği kalmıştı. Meteoru da kafamıza attın, tam oldu. Nerede şimdi bu bot? Bot bot amca burnu kanca. Al sana bir tabanca. Bot amca neredesin? Aha bot amca burada. Lan bu bot değil mi yoksa? Bak bunu diyorum size, anladın mı? Tek hesaplaşmaya kaldın. Adamı zehire atmak istiyorsun. Atarsın öyle abi. Fake'lere bak ya. Bak, aa, bot orada mısın? Hiç belli olmuyor yerin. Vallahi hiç gözükmüyorsun orada. Botun orada olduğu hiç belli değildi yani. Bir maç daha atalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım güzel kardeşlerim. Yani gel, fena bir karakter olmamış. Yani ortalama bir, en azından diğer karakterlerin oynayışıyla hiçbir alakası yok yani. Taktik yapabilirsiniz. Yani takımlı çift hesaplaşmada filan, takım savaşlarında filan kullanabileceğiniz bir karakter oluyor. Alan hasarı bir kere çok etkili. Ha, kutu almada bir problem yaşıyorsunuz ama menzili, alan hasarı filan çok güzel. Ultisi de çok güzel, sıkıştığınız zaman sizi kurtarabilir. Ama tabii böyle 360'la filan bu iş olmaz yani. <laughs> 360'la yani kalkıp şey alamazsınız, kutu patlatamazsınız. 2 gün boyunca orada durmanız lazım.
Yalnız öyle alan hasarı vuracağınız zaman mesela elmas kapmaca olsun, ne bileyim savaş topunda filan güzel bir şey yapabilirsiniz. Bak mesela. Yani ben şunu bekliyordum. Adamın dibine geldiğin zaman o kar toplarının hepsinin verdiği hasar bir olur diye bekliyorum ama bu kar topunu bu şekilde atıyor yani. Yani bir noktadan saçmıyor. Saçılı atıyor. Saçılı attığı için de problem. Ultisi rüzgar bulutu. Ben dedim ki belki dedim şu çimleri filan en kaldırır. Kaldırsa daha güzel olurdu ama çimleri de filan kaldırmıyor. Buradayım kardeş. Buradayım. Buradayım, kaçma kardeş. Buradayım. At ultiyi. Ulti de yalnız 140 hasar verdi ha. Güzel hasar verdi. Neyse beyler, bir Brawl Stars videosunun daha sonuna geldik. Videomuzu beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız bizi de çok mutlu edersiniz. Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir. Her gün canlı yayın yapıyoruz. Brawl Stars videolarımızın canlı yayınları da var. İzlerseniz, gelirseniz hoş geldiniz deriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu an hoşçakalın.
Umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh.